Merhaba, bu videoda sizlere Universal Torna tezgahı ve kayar otomat tezgahının yapısı ve temel çalışma mantığı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Resimde gördüğünüz manuel bir torna tezgahıdır. Bu tezgahta genellikle silindirik iş parçaları ayna olarak isimlendirdiğimiz bir kısım tarafından tutulur. Aynaların iki ayaklı, üç ayaklı, dört ayaklı, bağımsız ayaklı, mıknatıslı gibi birçok türünü görmek mümkün. Aynaya bağlanan iş parçası belirlenen bir devir ile kendi etrafında döner. Kesici takım araba üzerinde bulunan kalemlik kısmına takılır. İş parçası ayna üzerinde kendi ekseninde dönerken araba hareket ettirilerek kesici takımın iş parçası ile teması sağlanır. Böylelikle kesme operasyonu başlar. İkinci resimde gördüğünüz gibi iş parçasının boyu uzadıkça iş parçası ölçülerinde hatalar meydana gelir. Ayna ile desteklenen iş parçasının yeterince desteklenmeyen uç kısmı kesici takımdan kaçmaya çalışır. Bu nedenle uç kısmında ölçü daha büyük çıkarken aynaya yani desteğe yaklaştıkça ölçüler düzelir. Bu durumda iş parçasının konik bir yapıya bürünün, bürünmesi kaçınılmaz. Peki iş parçası ne kadar uzun olursa bu durum meydana gelebilir? Genel olarak matkap, matkapları tanımlarken kullanılan boy çap oranı diye tabir ettiğimiz bir oran var. Bu oran ile iş parçasının boyunun çapın kaç katı olduğunu tarif edilebilir. Örneğin matkaplarda üç D, beş D gibi oranlar sıkça kullanılır. Torna tezgahında genel olarak iki D, üç D boy çap oranına kadar desteksiz çalışmak mümkün. Ama parçanın boy çap oranı üç D'den büyük ise bu durumda parçayı desteklemek amacıyla gezer punta kullanılması gerekiyor. Gezer puntayı birinci resimde en sağda görebilirsiniz. Parça daha da uzun ise bu durumda ayna punta desteği yeterli gelmeyecek, sabit yatak, gezer yatak gibi ilave destekler gerekecektir. İş parçası boy çap oranı arttıkça güçlükler yaşanıyor. Tam bu noktada kayar otomatlar devreye giriyor. Aslında kayar otomat bir çeşit torna tezgahıdır diyebiliriz. İş parçasının dönerken aynı anda talaş kaldırılabiliyor olması, bu esnada guide bush ile kesici takım arasındaki mesafenin aynı kalarak iş parçasının hareket etmesi avantaj sağlamaktadır. Bu durum biraz detaylandırılabilir. Standart bir torna tezgahında iş parçası sabit dönerken kesici takım hem x ekseninde yani çapta hem de z ekseninde yani boyda hareket eder. Z ekseninde yani iş parçası boyunca hareket etmesi sonucunda desteksiz kalan parça ucunda titreşim ve sehim meydana gelir. Boyutsal doğruluk ve toleranslar bozulur.
Kayar otomatlarda bu sorunu aşmak için kesici takım boyuna hareketi yani Z ekseni iptal edilerek bu hareket iş parçasına yaptırılmıştır. Yani kesici takım hep aynı Z noktasında iken iş parçası kesici takıma doğru ileri geri hareket etmektedir. Böylelikle özellikle uzun parçalarda görünen titreşim ve sehim engellenmiş olur. Bu işlemin yapılabilmesi için torna tezgahında kullanılan aynı ayna yerine iki ayrı ekipman kullanılır. Bunlardan birincisi guide bush, Türkçesi ise ana yataklama burcu ekipmanıdır. İş parçası guide bush içinden oldukça hassas şekilde kayarak konum değiştirir. Böylece iş parçasının hem hareket etmesi hem de desteklenmesi sağlanır. İş parçasının tam olarak bağlayarak hareket ettirme görevi ise pens tertibatı yani kollet ile sağlanır. Bu sayede kesici takım iş parçasına her zaman en yakın konumda çalışır. Böylelikle tezgah hassasiyeti arttırılmış olur. Bu sayede yirmi D gibi çok büyük çap, boy çap oranına kadar parçaların işlenmesi mümkün olur. Bir sonraki videoda kayar otomatların guide bush'lu ve guide bush olmadan kullanılması hakkında bilgi vereceğim.